Merhabalar. Kalp krizi geçirdiğinizi nasıl anlarsınız? Erken dönemde hastaneye başvurmak neden bu kadar önemli? İşte bütün bu konuları Profesör Doktor Erdoğan İlkay Hoca ile konuşacağız. Hocam, zamanlama kalp krizinde neden önemli?
Çağımızda eskiden tabii 15 yıl önce kalp krizini tedavi ederken hastaneye müracaat etmesi, zamanı hiç önemsemeden işte pıhtı eritici ilaçlar vererek tedavi şansımızı arttırıyorduk. Ama son 10 yıldır tüm dünyada primer PTCA dediğimiz kalp krizi esnasında kalp krizinden sorumlu damarın balon yaparak, stent takılarak açılma yöntemi ölüm oranını %2'lere kadar düşürdü. Ölüm oranının yanında kalp dokusunun canlı kalan miktarı sizin bundan sonraki yaşantınızda sizin yaşam kalitenizi belirleyen en önemli faktör. O yüzden biz de bir cümle oluşturduk. Zaman eşittir kalp kası. Hasta kalp krizi başladıktan sonra hastaneye ne kadar erken müracaat eder ve hastanede balon işlemi ne kadar erken yapılır ise hastanın sağ kalan, canlı kalan kalp dokusu miktarı o kadar fazla oluyor. Bu süre özellikle ilk 2 saat mükemmel süre. 2 ile 6 saat kabul edilir süre ama 6. saatten sonra ölü doku giderek artıyor. O yüzden hastalarımızın birçoğunun en büyük yanlışı ayırıcı tanılarını kendi evlerinde yapıyorlar. Göğüs ağrısı oluyor, sırt ağrısı oluyor veya lokalizasyona göre bulantı kusması oluyor. Bunu ya yediğimden kaynaklandı mide bulantım, ya safra kesem, ya işte üşüttüğüm kas ağrım gibi nedenleri gibi kendisinin ayırıcı tanıyı yapmaması gerekirken belli altın sürenin, en değerli sürenin evde veya iş yerinde geçmesine neden oluyor. Ve o yüzden de hastaneye çok geç müracaat ediyor. Yaptığınız işin de pek anlamı kalmıyor.
Kalp krizinin klinik bulguları nelerdir?
Eğer daha önceden hiç tatmadığınız şiddetli bir göğüs ağrısı, özellikle kravat bölgesinde veya alt çenenizde veya sırtınızda veya kollarınızda veya mide üzerinde bir ağrınız. Bu ağrı bazen kesici tarzda, batıcı tarzda olabilir. Bazen birisi, bir başka birisi göğsünüzün üzerine eliyle baskı yapıyormuş hissi şeklinde olabilir. Bazen birisi size sarılmış da tüm göğsünüzü sıkıştırıyor hissi şeklinde olabilir. Bu formların herhangi birisinde olan bir ağrınız olduğu zaman bazen eşlik eden bulantı, kusma, baş dönmesi veya terleme olduğunda en yakın sağlık merkezine müracaat etmeniz gerekir.
Kalp krizi geçirdiğini düşünen hasta nasıl başvuracak hastaneye? Örneğin aracını kullanarak mı gelmeli?
Evet. Evet. Ne yazık ki geçenlerde bundan 2 yıl önce bir televizyon reklamında kalp krizini geçiriyorum deyip arabaya atlayıp gelin hastaneye diye bir televizyon reklamı izlemiştik. Ben o zaman Kardiyoloji Derneği'nin başkanlığını yapıyordum ve biz ona RTÜK'e müracaat etmiştik. Bir kalp krizi şüphesi olan bir hastanın en son yapacağı iş aracıyla birlikte kendi kullandığı bir araçla hastaneye müracaat etmesidir. Ya yanında bir başka şoför, aile yakınları veya komşusu veya en yakın sağlık merkezinden bir ambulans isteyerek hastaneye ulaşması gerekir. Asla göğüsü ağrıyan bir hasta evden çıkıp araba kullanarak hastaneye gitmez.
Göğüs ağrınız olduğunda lütfen en yakın sağlık merkezine ulaşın. Kalbiniz sizin için çok değerli. Hoşça kalın.